Bugün peygamberlerimizin hayatını değiştiren dualar. Böyle diyebilir miyiz? Yanlış olur mu?
Çok güzel olur.
Arkadaşlar bugün peygamberlerimizin hayatını değiştiren e, duaları konuşacağız. Peygamberlerimizin hayatını değiştiren dualar. Hangi peygamberimizle başlayalım hocam?
O zaman ilk insan ve ilk varlık olan, ilk şahıs olan, ilk peygamber olarak Hazreti Adem babamızdan ve Havva annemizden bahsetmemiz gerekiyor.
Tamam.
Çünkü bazen şunu duyarsınız. Nerede o eski insanlar? Eskiden şu var mıydı? Eskiden bu var mıydı? İnsan olarak dünya hayatında yaşadığımız imtihanların ve görmüş olduğumuz nimetlerin genel, e, genel olarak çoğunluğu hep aynıydı. Karşılaştığı problem ya da erişmiş olduğu güzelliklerin hepsi.
Evet.
Hazreti Adem babamız,
Ben artık Hazreti Adem babamız deyince Sri Lanka aklıma geliyor benim hocam. Sizin sayenizde.
bravo, estağfurullah, bravo.
Sri Lanka yani şimdiye kadar en alakasız şeydi ve iki şeydi belki Hazreti Adem ve Sri Lanka.
Ben de tam onu gösterecektim.
Sizden sonra e, çok şey değişti. Evet.
Evet, bu resim bizi güzel bir açılışa götürecek.
Evet.
Sri Lanka, Hazreti Adem'in dünyaya indirildiğinde ilk kez adımını atmış olduğu yer. Hatta bugün orada turizm olarak yerine getiriliyor. Hristiyanlardan gelen var, Yahudilerden gelen var. Hatta Hinduizm mensupları, Hindulardan gelen de var buraya.
Bu tepe değil mi hocam?
Bu tepe, evet, bu görmüş olduğunuz yer Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ilk defa yere gelmiş olduğu, dünyaya inmiş olduğu yer diye anlattığımız yer.
Cennetten ayrıldıktan sonra dünyaya ilk yer, indiği yer Hazreti Adem'in Sri Lanka'da bu tepe.
Bu tepe. Burası da Hazreti Havva annemizin dünyaya ilk geldiğinde inmiş olduğu yer diye detaylıca uzun uzun anlattığımız Cidde'deki yer. Şimdi ilk defa burada yeryüzüne iniyorlar.
Evet.
iki yüz elli kadar yıl geçiyor ve onun sonrasında ilk defa Mekke'de, Arafat'ta, Cebeli Rahme'de buluşuyorlar ama buluşmanın bir şeyi var. Hani demek ki her şey maddeden, maddeden ibaret değil. Ben arıyorum, arıyorsam mutlaka bulurum demiyor. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ve Hazreti Havva annemizin dünyaya indikten sonra, cennetteki ana vatandan dünyaya geldikten sonra dünya gurbetinde yaptıkları ilk şey Rablerine hatalarını itiraf etmek. Şu değil, ben Uğur Bey yüzünden bu hatayı yaptım. Volkan abi olmasaydı ben bu hatayı yapmazdım. Şu olmasaydı bu olmazdı, bu olmasaydı şu olmazdı değil.
Birbirine suç atma, parmak gösterme değil.
Aa, demek ki ilk atamız, babamız Hazreti Adem de, anamız Hazreti Havva da dünyada ilk yaptıkları duayla bize büyük bir şey öğretmişler.
Hı hı.
Çok ilginç bir şey. Demek ki bizim bugünkü ana temamız Ramazan ve duaydı.
Evet.
Ramazan ve duada bize bir şey öğretildi. Dua sadece Allah'a bir arzuhal değil, aynı zamanda kişinin kendi karakterini, inanç duygusu, dünyasını ortaya koyan bir tablo.
Evet.
Mesela dünyada sekiz milyar insan var Uğur Bey. Benim ayağım takılınca ben yedi nokta dokuz yüz doksan dokuz kişiyi suçluyorum. Bir kişiyi suçlamıyorum.
Kim o?
Kim?
Kendimi.
Kendiniz suçlu.
Kendimden başka herkes suçlu. Sokaktaki efendim şoför suçlu, binadaki komşu suçlu, okuldaki öğretmen suçlu. Diyorum ki ya dersin notu niye böyle? Diyor ki işte öğretmen yüzünden, arkadaş yüzünden, müdür yüzünden, sabah servise giderken götüren servis yüzünden herkes suçlu ama bir kendisi suçlu değil. Hazreti Adem'le Hazreti Havva annemizden bize öğretilen
Evet. Pardon hocam. Şurada bir şey var, onu alayım.
o, o bizim güzel ve şerefli bayrağımız.
Tamam, hallettim hocam. Evet.
O da tabii ki bizim buradaki heyecanımızla e, oradan dönmüş biraz böyle.
Evet. Evet, evet. Olabilir hocam.
İyi yaptınız. Hazreti Adem babamızla Hazreti Havva annemizin ilk yapmış oldukları dua Allah'ın o kadar hoşuna gidiyor ki kitabında yer ediyor.
Evet. Bu e, cennetten dünyaya gönderildiklerinde ettiği ilk dua. Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın.
Evet, bu duayı biz dört yerde görüyoruz.
Evet. Evet.
Aynı dua.
Hı hı.
Mesela değerli dostlar, Uğur Bey, ben diyorum ki Uğur Bey diyorum, benim bir ihtiyacım var. Size zahmet dört bin dört yüz kırk dört defa salavat-ı tefrici okur musunuz? Ya da Volkan abiye geliyorum, Volkan abi bana otuz üç tane fetih okur musun diyorum. İşte Ali abiye geliyorum, bana diyorum kırk defa şunu okur musun? Hepsi çok değerli.
Evet.
Hepsi çok kıymetli. Hepsi çok anlamlı. Ama okuduğumuzun farkına vararak yaptığımız daha da kıymetli.
Evet.
Dilimize çektirmiş olduğumuz zikir çok kıymetli. Kalbimize yaptırabildiğimiz zikir ise en değerlisi. Hazreti Adem babamızla Havva annemizin yaptığı dua bize ilk başta şunu öğretiyor. Rabbena zalemna. Burası çok güzel. Rabbim biz kendimize zulmettik. Enfusena. Ben şunu beklerdim. Ya Rabbi, Havva bu suçu işlemiş olmasaydı benim de boşluğuma gelmeyecekti, ben de yemeyecektim diyebilirdi.
Hı hı.
Ya da Hazreti Havva diyebilirdi ki ya Rabbi o erkektir, evin reisidir, İşte o benden önce yaratılmıştır. Yani bir hanım bir bahane bulacak olursa erkeğe rahmet okutabilir bazen kendisine verilmiş olan özel zeka sayesinde.
Evet.
Erkek de akıllı sayesinde farklı bir kavram kullanabilir ama ikisinin de cevabı şu. Rabbena zalemna enfusena. Rabbimiz biz kendimize zulmettik. Adem Havva'yı, Havva Adem'i suçlamıyor. Daha önemlisi ikisi de Allah'a suç bulmuyor haşa. Hani şu demiyorlar, Allah'ım sen verdin bunu. Her şey helaldi, bir bu haramdı. Yani sen koskocaman kudretine bu ağacı haram etmek yakışır mı demiyorlar. Ya da Allah'ım ben ne yapayım? Karşıma sen bunu çıkardın demiyor. Çok muhteşem şu üç tane kelimenin öğrettiklerine bakar mısınız? Ama mesela hatim okuyoruz. Mesela bugün işte on ikinci cüze falan geçeceğiz. Buraları okudunuz Araf suresinde.
Evet.
Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin dediniz ve geçtiniz. Ama neye geçtiniz? Nereden geçtiniz? Yanınızda bir ab-ı hayat vardı, farkında mıydınız?
Bu nimetin farkına varmadıysanız gelip geçiyorsunuz. Farkına vardıysanız burada takılıyorsunuz ve sizi bir mektebe koyuyor. Ramazan baştan sona mektep ya.
Evet.
Adnan dur diyor. Bizim Çanakkale şehitliğinin orada yazdığı gibi dur yolcu.
Doğru yolcu.
Dur yolcu diyor. Bak ananla baban ne demiş? Başlarına bir kusur geliyor. Bu kusur ki cennetten olmalarına sebebiyet veriyor. Çok büyük bir kayıp.
Evet.
Sonsuzluktan mahrum oluyorsunuz. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lana ve terhamna lenekunenne minel hasirin.
Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize rahmetinle muamele etmezsen muhakkak ziyana uğrayacaklardan oluruz.
Mealleri sizden aldım. Çok güzel oldu.
Ne güzel ya bunu, yani ne güzel bir tövbe duası değil mi bu hocam ya?
Kim suçlu burada? Kimse kimseyi suçluyor mu?
Kimse kimseyi suçlamıyor, hayır.
Muhteşem bir şey. Ya kimse, bakınız değerli dostlar, her şeyden oluyorsunuz. Cennetteki köşkler, hizmetler, imkanlar, sayamayacağınız kadar her şeyden bir hatayla oluyorsunuz. Mutlaka birisini dövmek isteyeceksiniz. Çünkü kim sebep oldu buna? Ama kimseyi suçlamıyor ve nefsinizi suçluyorsunuz ve buna rağmen diyorsunuz ki Rabbim sen merhamet etmezsen hüsrana düşenlerden oluruz. Peki bu duayı biz Hazreti Adem'le Havva annemizden gördük. Allah Azze ve Celle nasıl mukabelede bulundu? Ben sizi uyardım. Yapmayın dedim. La tekrebe hazihi şecere dedim. Üzerine basa basa uyardım. Öyleyse ila cehennemi zumara. Cehennemin dibine kadar yolunuz var. Haşa dedi mi?
Demedi.
Hayır.
Yok demedi değil mi böyle bir şey hocam?
Demedi.
Ha demedi.
Böyle bir Rabbimiz varken biz nasıl ümitsizliğe kapılabiliriz?
Doğru.
Sen şu anda bizi izlemekte olan dünyanın herhangi yerinde bir kardeşim, çoğunluğunuzu tenzih ederek, o minik azınlıktaki kardeşlerimize sesleniyorum.
Hı hı.
Şu anda elinde bulunan o gayrimeşru, gayrimeşru içeceği nasıl içmeye devam edebilirsin? Peki ya sen kardeşim, o yapmakta olduğun gayrimeşru ilişkiye nasıl hala devam edebilirsin? Peki sen diğer kardeşim, şu anda dünyanın her yerinden bizi izleyen kardeşlerim var. Çoğunluğunu tenzih ediyorum, o minik azınlık. Bir şekilde ekranda bize düşen kardeşim. Bak Rabbimiz senin de benim de annemle babamın bu yaptığı büyük günaha, haşa onlar günah demeyelim, zelleye rağmen nasıl da onları yine bağışlamış? Peki sen dönmek için ne bekliyorsun? Sen bu fırsat elindeyken bu fırsattan mahrum olmamak için daha ne bekliyorsun? Ananla baban diyor ki Rabbim biz kendimize zulmettik ama sen merhametlisin diyor.
Hı hı.
O merhametli Allah ne yapıyor? Anana ve babana onları Mekke'de buluşturuyor. Bir, İlk defa meyveyi yediklerinde Allah gazap ettiğinde bunu okuyorlar bir.
Evet. Hmm.
Allah Azze ve Celle bunlar hakkında hüküm vereceği zaman okuyorlar iki. Dünyaya indiklerinde okuya okuya duruyorlar ve Allah Azze ve Celle onları buluşturuyor üç. Ve en sonunda Kabe-i Muazzama'yı inşa edecekleri zaman okuyorlar. Diyorlar ki Rabbim sen madem bizi bağışladın, merhamet ettin. Nerede buluşuyorlar?
Şimdi o dönemde buluşmaları da mümkün değil.
Sri Lanka burası.
Yani ne kadar mesela Hazreti Adem Sri Lanka'ya, Hazreti Havva annemiz Cidde'ye indiriliyor.
Havva annemiz Cidde. Evet.
Yani
Şimdi bunun tam zamanı ne zaman? Mesela biz sizle Pangea diye bir ada şey gösterdik.
evet.
Kıta, süper kıtasını gösterdik. Hatırlayacak bizim müdavimlerimiz.
Evet.
Tek bir kıtadan.
Hı hı.
Acaba bu olay o zaman mı gerçekleşti? Geçen herhalde sizin sunduğunuz haberde olabilir. Kadıköy'de Haydarpaşa Garı'nın olduğu yerde bir Helenistik döneme ait arkeolojik çalışmalar çıktı. Bunun daha derinlere indiğini düşünün. Daha derinlere indiğinde göreceksiniz ki Hazreti Adem Aleyhisselam'a kadar giden neslin en eski parçalarına ulaşacaksınız.
Evet.
Peki siz ona yarın ulaşıp da emin olmadan bugün ölümle buluşmanız gerçekleşirse ne olacak?
Evet.
Hazreti Adem'le Havva annemiz burada buluşmasının iki yüz elli yıl kadar olduğunu söylüyor İbnül Esir'in El-Kamil Fi't-Tarih isimli Taberani'nin Kebiri.
iki yüz elli yıl nedir hocam?
iki yüz elli yıl kadar sonra buluşuyorlar.
iki yüze yani dünyaya indirildikten iki yüz elli yıl kadar sonra mı buluşmuşlar?
iki yüz elli yıl kadar sonra. Evet.
Çok uzun bir süre değil mi hocam ya?
Uzun bir süre. Ama kayıp da büyük. İşte onu söylemeye çalışıyorum. Allah Azze ve Celle bu kadar büyük bir zelleye rağmen iki yüz elli yıl boyunca onların içselleştirebileceği bir tövbeyi yüreklerine nakşediyor. Gece gündüz dillerinden ve gönüllerinden dökülmeyen bu zikir onların duaları affolmalarına sebebiyet veriyor.
Evet.
Anacığımız ve babacığımızın yaşamış olduğu bu tecrübe şu gördüğünüz bir satırlık duada var. Şimdi değerli dostumuz, siz bu ayeti okuduğunuz zaman üzerine geçiyorsunuz, cüzü okuyorsunuz, yirmi sayfadan bir cüzü okudunuz.
Evet.
yirmi sayfayı okuyorsunuz ama şuradaki bir satır bizim hayatımızı ne kadar değiştirecek bir kapasiteye sahip, gördünüz mü? Hadi bakalım devam edelim.
Devam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.